Öğretmenden kalbi duran öğrencisine hayat kurtaran müdahale. Aydın Didim ilçesinde sınıfta kalbi duran 14 yaşındaki çocuğu öğretmeni 10 dakikalık kalp masajıyla hayata döndürdü. 10 dakika süren bu müdahale sırasında kalbi 3 kez duran öğrenci ilk yardım sayesinde kurtuldu. Ders sırasında çocuk hocam fenalaşıyor, baygınlık geçirdikten sonra kalbi duruyor. Öğretmen hemen fark edip ilk yardımla çocuğu geri getiriyor. Öğretmenimizin bir röportajı var, izleyelim.
Daha önce biz 2 sene kadar önce bir ilk yardım semineri almıştık. Buradaki tüm öğretmenler olarak. Biraz o bilgiye güvenerek müdahale ettik. Hava yolu açıklığını, işte solunumunu, dolaşımını kontrol ettim. Öğrencimiz ambulans hemen gelmeden önce nefes almayı bırakınca bir suni teneffüste nefes desteğinde bulunduk. Hayata tutunmasından dolayı çok mutluyuz. Bir an önce tekrar iyileşip yanımıza dönmesini ve eğitimine devam edebilmesini uzun vadede umuyoruz. Ufak da olsa bir katkımız olmuşsa çok mutlu olurum tabii ki bundan. Yani bu tür durumlarla karşılaşabiliyoruz ve herkesin ilk yardım bilgisi alması gerekir diye düşünüyorum. Ben de bundan sonra daha bu konuda ilgi duymaya, daha çok araştırmaya başladım, onu söyleyebilirim.
Evet, öğretmenimiz kısa bir süre önce bir ilk yardım eğitimi aldıklarını ve buna güvenerek böyle bir müdahale yaptığını söylüyor. Bunu zaten zaman zaman konuşuyoruz hocam biz de ne kadar önemli olduğunu ilk yardım eğitiminin.
Şimdi keşke mümkün olsa bütün yetişkin nüfusumuzu ilk yardım eğitiminden geçirebilsek. Keşke mümkün olsa.
Gerçekten.
Yani böyle bir ihtiyaç duyduğu için, böyle bir ilk yardım çabasına ekstra bir çaba sarf ederek zaman harcadığı için ben bu öğretmen hanımefendiye şükranlarımı sunuyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Yani yaptığı iş inanılmaz bir şeydir. Bir hayatı kurtulmuştur. Nitekim bakın konuşurken bile gözleri mutluluktan parıl parıl parlıyordu.
Bir can kurtardı hocam, daha ötesi var mı?
Daha ötesi var mı? Birini öldürmek var, bir de kurtarmak var.
Ya işte hayatını geri verdik. Ya ailesi çok çok mutlu olmuştur.
Tabii şu gepegen çocuk, bu çok önemli. <laughs> Bakın size bir anım aklıma geldi, onu söyleyeyim. Ben doktorum tabii yani. Bilmeyenlere söyleyeyim. <laughs> Tamam. <coughs> Doktor olduğum için acil nöbeti tutuyorum asistanlığım sırasında. O zamanlar böyle bir ay acil nöbetimiz vardı sürekli. Bir yaşlı bayanla bir genç bayan, genç bayan yaşlı bayanın koluna girmiş, muhtemelen yaşlı bayanı acile getiriyordu.
Hı hı.
Tesadüfen genç kadın düştü pat diye.
Aa.
Tek doktor benim orada. Hemen baktım nabız alınmıyor. Hemen defibrilatör denen alet var. Yani orada hazırdı. Hemen tak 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 kalbini çalıştırdım. Tamam. Ondan sonra kadın iyileşti, toparladı. Allah'a şükür kurtuldu. Ben o heyecanla ve o tecrübesizlikle elektriği biraz fazla verip cildinde yanığa yol açmışım. Hoca beni çağırdı ve fırçaladı.
Siz neden yaktınız diye orayı. Bıraksaydınız da ölse miydi kadın? Kusura bakmayın ya, yakmamak için sizi ölüme terk ettim mi diyeceksiniz ya, anlamadım.
Yani <laughs> ben o fırçayı hiç unutmuyorum yani.
Enteresan oldu. Evet, bu arada tabii aile inanılmaz büyük bir sevinç yaşamış sevgili izleyiciler doğal olarak ve annemizin de bir röportajı var, izleyelim onu da.
İlk yardım tabii ki çok önemli. Bunu bize bütün gittiğimiz doktorlar zaten dedi. Mesela hani kalp durdu ama ilk yardım sayesinde beyine az da olsa oksijen gittiği için yani beyni bize geri döndürdü dediler. Hani ilk yardım çok çok önemli ve bu konuda gerçekten çok hani bilinçli olmamız lazım. Ne haber bekliyor, gelecek bize inşallah. Salih'i görmeye gelecek. Daha hani biraz toparlasın diye gelmediler. Sürekli arıyorlar zaten sağ olsunlar. Yani önce bir sarılırız herhalde. Sonra hani öyle <laughs> kelimeler yetersiz bu durumda bence.
Gerçekten kelimeler yetersiz ama şunu da vurgulamak lazım hocam.
Evet.
İlk yardım eğitimi olmayan insanların da sırf birkaç filmde izlediği için cesaret sahibi olup yanlış müdahalelerde bulunması da çok trajik sonuçlar doğurabilir. Bunu da vurgulamakta fayda var. Yani ilk yardım eğitiminiz yoksa hemen ambulans çağırıp hiçbir şekilde müdahale etmemek çok önemli.
Bu çok doğru. Özellikle kalp durmaları gibi hadiselerde ilk bakacağınız yer şah damarı dediğimiz damarlardır. İkisine birden bakacaksınız, atıyor mu atmıyor mu, nabız alınıyor mu alınmıyor mu. Kişi yatıyor yerde, ne olduğu belli değil. Bu durumda ilk yardım bilen birisi var mı diye bağıracaksınız. Başka yolu yok.
Evet.
Ama bizim toplumda ilk yardım eğitimi son derece az. Hani eğitim verenler var, başvuranlar yok. İhtiyaç olmayacakmış gibi.
Sanki hiç başımıza gelmeyecek.
<coughs> Başımıza gelmeyecekmiş gibi. Siz anneniz, babanız evdeyken anneyi babayı <laughs> dövmek yerine ilk yardım eğitimine git be adam yani.